Selam dostlar, nasılsınız, umarım sizdir. Bugün sizlerle birlikte Efe ile beraber Hide and Seek oynayacağız. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Evet, bugün Efe ile beraber tekrardan Hide and Seek oynayacağız arkadaşlar. Tekrardan değil aslında ya, bayağı da oynadık. Bu sanırım 6. bölümü. 6. bölüm neden geldi ben de anlamadım ama herhalde yani sardı bizi çünkü arkadaşlar. Öyle biz de çekmek istedik tekrardan. Belki siz de özlemişsinizdir diye öyle yani. Şöyle kanka, nereye gidiyoruz bu arada?
Kanka şeye gidelim, çekmeceye.
Bir saniye. Düşsenize aşağı düşmem yok burada. Aha kanka, bende hiçbir şey görünmüyor. Kanka bende hiçbir şey görünmüyor oyunda. Eyvah. Neyse tamam. Şu an sadece senin yaptığın hareketlerden geçiyorum. Senin yaptığın hareketlere.
Kanka şöyle. Böyle burada anlar mı? Kanka ama daha önce anlamışlardı ya. Bence şuradan gidelim bence.
Kanka gitme gitme.
Heh.
Dur kanka, gelsene buraya kadar gidelim sonra. Dur bir dakika. Bize çok yaklaşmaya başlarsa tamam, ondan sonra hemen kaçalım.
Ana bak, ben şuradan dışarı bakacağım bak. Şey olacağım. Güvenlik gibi olacağım, bekle.
Kanka ben bakabiliyorum bu arada. Benim oyunum boş şu an çünkü o yüzden.
Ben şöyle bakıyorum. Gelirse direkt atlayacağım bu arada. Gelirse. Bekle. Yani hiç korkmadım ya.
Evet bakıyoruz şu an, çok korkutucu. Oğlum bu arada benim sakallarım ne kadar çıkmış şöyle göz. Görünüyor bak şöyle sakallarım simsiyah olmuş. Uzamış sakallarımı almam gerekiyor ya, neyse. Ha, geliyor mu? Kanka yani çok düştü adım sayısı bak, çok düştü. Adım sayısı çok düştü bak kanka. Bir sıkıntı var bak kanka. Geliyor mu adam?
Kanka geliyor mu? Gelirse var ya. Kanka gelirse direkt dolabın oraya valla. Kanka geliyor. Geliyor bu arada, dur geliyor.
Geliyor mu?
Kanka gelecek mi ya? Hayır gelmesin ya. Kanka bak bir atlarsa söyle.
Kanka atladı atladı, geç geç geç, atladı atladı, geç geç.
Ondan satayım.
Aç geç geç, atladı atladı, geç atladı geç.
Lan oğlum aşağı düşemedim. Aşağı düşemedim ya.
Kanka bir şey diyeceğim. Bir sıkıntı var bende. Anam ışınlandı herhalde geri zekalı. As. Oğlum ben
Kanka seni gördü herhalde. Seni gördü.
kanka gitti mi? Ha gitti oh.
Lan lan.
Kanka bir şey diyeceğim. Oyunda bende hiçbir şey görünmüyor. Abla dur, bende hiçbir şey görünmüyor. Dur senin oraya geliyorum. Hı, ablanın oraya geliyorum dur. Geldim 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 abla. Dur nasıl çıktı lan bu? Oğlum bende bomboş hiçbir şey görünmüyor ya. Ben biraz oyundan çıkıp düzelteceğim ya. Ben hiçbir şey görünmüyor baksanıza. Abla nasıl çıktın oraya? Heh tamam, böyle kalacağım ben de. Heh. Evet. Yine geliyor kanka, yine mi geliyor? Ha yok, bu sefer başka yere gidiyor. Tamam rahatsız artık, bir şey yok. Sen de öldün mü kanka?
Evet. Kanka ben inemedim o şeyden ya. Çekmeceden.
Aga be. Lan geliyor geliyor. Birini öldürüyor şu anda. Ve biri ölüyor ölüyor ölüyor. Ve gitti. Aga be. Şimdi kanka. Aha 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 geliyor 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 geliyor. Aa.
Dilime bak la, çok değişik dilim var. Evet şu an geliyor da. Evet şu an bana gelmesi imkansız çünkü daha şöyle ışınlanması gerekiyor. Bak şöyle göstereyim. Şu daha gitmesi gerekiyor falan filan öyle yani. Merdiven çıkması, çekmeceye girmesi gerekiyor. Bir iki aşağı inmesi gerekiyor. Daha üşendirici yani. Oraya da geldi bu arada bir ara. Benim bir üstümdeydi tam. Geldi bir ara. 30 metre 20 metre adım sayısı kalmıştı. Biraz o son anda da gitti. Kaçtım. Kaçtım da aslında o gitti de neyse. Evet devam. Arkadaşlar görüyorsunuz sadece 3 kişi hayatta kalmış. Onun bir tanesi de benim yani. Şimdi kim seç? Bakalım hangi harita? Arkadaşlar görüyorsunuz dükkan geldi. Şimdi bakalım kim seçiliyor. Bakacağız. Arkadaşlar bir tane ya da Dov ne yapıyor bir adam seçilmiş. Bir adam diyorum, kız seçilmiş herhalde. Neyse hadi bakalım. Evet başlıyor.
Ya da dof. <laughs>
Evet şimdi nereye gidiyoruz kanka? Nereye gideceğiz? Gel kanka biraz risk alak ya. Bir dakika dur, bir oyunda bir sıkıntı var. Ha şunu düzelttim. Gel kanka şu.
Abi şu içeceklerin oraya gidelim bak. Orası güzel oldu içeceklerin orası.
Kanka bence ne yapak söyleyeyim mi? Bak çok güzel büyük bir risk alalım. Şu ikinci dolap var ya bak, şu ikincisini görüyor musun? Şu ikinci makineyi. O ikinci makineye gidelim. Burada da kalak tamam mı? İkinci makinenin orada kalalım böyle önünde. Bize görsün. Bize görmeye başladan, bize kovalamaya başladan biz onun içine kanka o değil o değil. Şu diğeri. Diğeri kanka diğeri. Ha bu. Kanka bizi görmeye başladan bizim üstümüze geliyor. Biz de şu makine oraya gidip çıkıp saklanalım bir yere. Bizi görmeye çalışsın. Ne dersin? Güzel bence risk alma. Bence gayet güzel. Bu arada arkadaşlar şu an görüyorsunuz oda değiştirdim.
Kanka buradan yukarısı.
Oda değiştirdim şu an görüyorsunuz farklı bir yer. Ayağım şey görünmüyor değil mi lan? Yok görünmüyor. Sonra başka bir yer arkadaşlar. Ya bak burası burada bak burası tam burada. Bir dakika biraz grafikleri açmam gerekiyor. Ciddi mi grafik çok düşük bir saniye. 2'de. 3'te olsun tamam güzel.
Kanka tablette oynamıyormuş zaten. Full'de oyna full'de.
Ne bileyim kanka artık öyle alışmışım ki. Kanka bize gelmeye başlasın. Şu an bizi gördü mü? Evet bizi gördü. Ben çıkalım gel. Bizi gördü gör çıkalım gel. Gerçekten gördü bu arada çık.
Kanka bence yakalandı ya. Bence yakalandı.
Bence çıkalım kanka. Ananı sikeyim ben zıplayamıyorum. Niye? Ben niye zıplayamıyorum? Gir kanka şuraya.
Kanka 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 sikeyim. Kaç kaç.
Geldi mi?
Lan sıkıştım. Tamam kaçtım.
Çok riskli şu an.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Oha önüme geldi.
Hayır.
Oğlum gördünüz mü? Arkamdaydı tam. Tam benim önümdeydi gördünüz mü? Allah belanı çok korktum ha. Geliyor buraya. Vallahi buraya geliyor bak. Öldük. Ananı ben. Ya hayır ya. <laughs> La oğlum ya. <laughs> Risk alacaktık öldüm.
Kanka bir anda kanka bak saklandım zannettim ya, iti görünce altıma bildiğin yaptım oğlum. Ne biçim korktum.
Kanka. Ya oğlum ya. Kanka olmadı, başaramadık arkadaşlar. Ara kası görüyorsunuz.
Hayır.
Bakın bileğim kocaman. Bileğim güçlüdür. Öyle yani.
Evet arkadaşlar yeni turda videoya devam ederiz.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi bakalım hangi o şeye geliyor. Ben de bir yandan üzüm yiyeceğim. Takılacağım.
Evet. Vay be. <laughs> Ne geliyor şimdi? Hmm. Bu adamı az önce gördüm. Bayağı o da hayatta kaldı galiba. Neyse evet.
Doğru söylüyorsun.
Nereye gidelim? Kanka şeye gidek mi? Şu merdivenden oraya gidek mi? Kanka hareket etsene kanka.
Olur.
Hareket et ha, tamam.
Kanka dur ya, tabletin şeyi bozuldu. Ha tamam. Kanka nereye gideceğiz?
Kanka bence gel burada kalalım sonra. Hı. Burada kalalım.
Abi şunun arkasında saklanak lan abi, büyük riske girin. Böyle böyle duralım bak. Şurada duralım.
Olur.
Ha, gelirse ama büyük nane yeriz gelirse. Şu kaçamayız da merdivenden hızlı çıkmamız gerekecek.
Bence burada duralım.
Abi öyle değil bak, burada duralım. Ay kanka öyle. Ay bence böyle duralım. Burada burada. Gel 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 kanka burada. Öyle görmez belki çok bak. Böyle duralım. Görmez böyle. Ha. Böyle duralım.
Evet evet. Arkadaşlar oyun başladı, çok korkuyoruz. Yalnız bize gelme ihtimali çok yüksek ha. Kanka bak o...
Ama hareket etmek yok bak. Görürse görürse bak görürse. Bize doğru gelirse.
Kanka çok çok sıkıntılı, çok sıkıntılı. Kanka biraz şuraya kaydım. Kanka çok yaklaştı, çok ananı. Çok yaklaştı, çok yaklaştı kanka çok.
Kanka, kanka yapma yapma dur yapma yapma dur yapma.
Bence oraya çıkalım bak. Tavsiyem bence orası.
Kanka nereye gittin lan?
Ha, bence oraya gidelim. Aa aşağı atladı lan gerizekalı. Oğlum ben de oyun hiç yüklenmedi lan. Bug'a girdi bende oyun. Aa aşağı düştüm, aşağı düştüm. Aşağı düştüm ay Allah.
Kanka gel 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 çıkma çıkma gel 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 bak beni görmedi. Seni görmez, böyle dur böyle dur.
Kanka adım sayısı düştü.
Görmüyor bak görmüyor görmüyor görmüyor.
Adım sayısı çok düştü. Adım sayısı çok düştü.
Kanka çıkma görmüyor. Çık. Kanka şöyle gel şöyle gel diyor.
Adım.
<laughs> Onu bak şöyle gel şöyle.
<laughs>
Kanka böyledir ha. Tamam Böyle görmez ya.
Kanka tepemize atlayabilir bak, dikkat et.
<laughs> Oha atladı lan.
Kanka adım sayısı çok düştü bak ya.
Abi dur dur bak bizi görmedi ama geçen.
Görecek kanka, gördük çık.
Evet.
Gördük çık çık.
Ya görmedi görmedi görmedi. Hala görmedi ama.
Kanka kör mü bu amına koyayım?
<laughs> Hala bekle.
Atlıyorum kanka aşağı.
Kanka gel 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 tekrar. Evet geliyor.
Oğlum görmedi lan. Kanka şöyle yapacağım, şöyle yapacağım. Şöyle yapayım mı? Bye. <laughs> Oğlum arkadaşlar bir yandan da üzüm yiyorum. Canım çekmesin yani zaten, yani öyle bir şey değil, önemli bir şey değil yani. 6 yemiyoruz yani. 22 ay 6 yemiyoruz burada.
Kanka.
Tamam.
Adam nerede? Oğlum adım sayısı düştü. Bir dakika. Nerede bu adam şimdi? Kanka bak gözünün önünde. Aha kanka anam. İşte oğlum adam hala görmedi. 3 kişiyiz amına koyayım. Hala görmedi adam bizi bak.
Aga bacon'ı bile görmedi ama.
Kanka Bacon kovalıyor amına koyayım. <laughs> Bacon kovalıyor. Kanka Bacon iti kovalıyor. Ebeyi kovalıyor Bacon.
<laughs>
Bacon'daki trolü görüyor musun?
Aga harbi, harbi, harbi mal ya.
Kanka <laughs> bir dakika. Kanka bir baksana kanka, şuraya baksın, şuraya baksın. Bak bak bak. İşte şuraya bak, şuraya bak. Şuraya baksın, şuraya baksın. Bu oyunda niye hiçbir şey görünmüyor lan? Bir saniye, bir saniye, bir sıkıntı var.
Aga nerede lan bu? Ne yapıyor oğlum bu?
Kanka grafik. Kanka grafik bir dakika. Kanka oyunda bende bir sıkıntı var şu an. 5 yaptım da grafikte niye hiçbir şey yüklenmedi? Onu anlamadım ha.
Aga bu it niye salak gibi oynuyor? Ne yapıyor oğlum bu? Ne yapıyor oğlum?
Ham.
<laughs>
Kanka ben de anlamadım ki. <laughs>
Aga ne yapıyor oğlum? Ananı sikim gördü kaç. Kanka gördü kaç kaç gördü.
Görmedi lan, görmedi, yok gelmiyor.
Ha görmedi lan.
Yok yok görmedi.
Oğlum kör it. Kör it. Kanka Bacon'ı yeni gördüm.
Tamam Bacon o kanka, şimdi sıra bizi. Kanka bence bizi görecek o.
Kör it.
Çok gitme bence oraya bak. Bu geri bak, bu bence bu piç bizi trolleyecek.
Çek.
Bak izle şimdi ha. Bir dakika.
Ha vallahi gördü mü? Görmedi. Oğlum hala görmedi, önündeyiz o.
La oğlum buradayız buradayız ya, bilesene bizi.
Lan oğlum 10 metre yakınına geldim hala görmüyor. Oğlum gelsene. Hala görmedi Allah Allah.
Ya oyun bitti zaten. Abi heyecanı kalmadı ki ya. Neyse hadi bakalım. Bir sonraki turda görüşürüz arkadaşlar. Evet. Atik. Yine geldi yine. O baba yere saklanacağız arkadaşlar yine bu hafta. Haberiniz olsun. Şimdiki bakalım kim oluyor. Oha! Oğlum yine aynı adam oldu lan. <laughs> Oğlum Tentik.
Oğlum oynayamıyor ki ama ya. Oynayamıyor ki.
Kanka bu Tentik yok, bu değil, bu değil kanka, bu Tentik çok iyi oynuyor. Dikkat et bak, bu şerefsiz çok iyi oynuyor bak, dikkat edelim buna. Bu şerefsiz ciddi çok iyi oynuyor.
Aa bu başkasıymış lan. Bu başkası.
Kanka ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şerefsiz bak çok iyi oynuyor. Her yere dikkat ediyor bak. Dikkat et buna.
Abi zaten karakter zaten hangi şeyi it karakteri şey zaten 350 para mı öyle bir şey, demek ki bayağı oynamış bu oyun, bilgili yani.
Hı hı. Ama yine de bence risk alıp buraya gidelim. <laughs>
Hı, olabilir böyle. Abi böyle duralım yine. Şu şeyin arkasında dur bakalım anlayacak mı? Anlar mı acaba?
Bence burada durak gel. Kanka sen bu tarafta dur. Sen bu tarafta dur, ben de bu tarafta durayım. Öyle bak şöyle bak. Tam bak hiç görünmüyoruz. Görüyor musun? Böyle hiçbir şey anlaşılmıyor. Ya niye ittiriyor kanka?
Bekle. <laughs> Kanka dur dur, nerede bu? Kanka bence burada duralım ya. Bak böyle anlamıyor çünkü oğlum. Az önce de anlamadı.
Ha, ama şimdi bak buraya gelir falan ya, kaçışımız biraz hızlı olması lazım burada. Ben buradayım.
Kanka ayarlarız ayarlarız. Bak görmüyor. Az önceki yakalamadı.
Tamam, bu çok dikkatli oynuyor. Buna dikkat etmemiz lazım ha.
Kanka bak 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 şeylerden geliyor. Dumbbell'ın üstünden geliyor ha. Oha geliyor lan. Kanka beni görmüş olabilir bu arada.
Yo.
Onu nasıl satayım? Geliyor mu? Gelmedi lan.
Ya bence bu bizi birini görecek ha bak eminim. İkimizden biri. Bak az önce çok düştü bak şu an.
Şeyi kovalıyor lan.
Ya biz ne şerefsiz adamız ya bir böyle. Ne kadar risk alıyoruz.
Hala hala görmedi ya.
Bak sizce saçımı keseyim bak şu uzamaya başlamış mı? Oyuna bak artık saçım uzadı yine şuralara bak yanları falan yine simsiyah oldu.
Kanka bence benimki... Aa geliyor vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. <laughs> Lan geliyor. Kanka geliyor vallahi geliyor. Kanka dur dur dur. Şuraya.
Lan adım sayısı düştü, adım sayısı düştü. Aa, adım sayısı düştü.
Kanka ben vallahi çok iyi yere saklandım ama. Aa benim peşimden gelmedi lan. <laughs> Benim peşimden gelmedi, çok güzel.
Aşağı mı atladı? Oh. Oh. Aşağı atladı.
Kanka neredesin sen? Bak sen neredesin?
Kanka burada oğlum oyunda hiçbir şey görünmüyor. Çok tehlikeli oluyor. Yine 150 adım falan diyor.
Kanka bak ben şuradayım bak şeye gel. Merdivenin sağına doğru gel kanka. Sağında hani bir tane çıkış yeri var ya, çıkmaz yer gibi. Oraya gel.
Geldim kanka bir saniye ne?
Boru var böyle uzayan uzayan boru yer var. Bak oraya saklandım.
Bu kanka gittim yer mi?
Bak kanka merdivenin çıkma yeri var ya. Çıktıktan sonra sağa doğru ilerle. Merdivenin çıkış yerinin sağındayım ben iyice. Yoksa neredesin lan bu arada?
Kanka sen oğlum ben seni hiç göremiyorum. Neredesin oğlum sen? Yoksa ben mi malım? 2 saattir anlayamıyorum.
Ay kanka şu ha bak buradayım buradayım bak buradayım sağındayım.
Kanka Allah Allah 2 saattir bu.
Bak şuraya saklan bak. Bak buraya saklan şöyle gel.
Kanka geliyor bence. Ananı avradını geliyor geliyor kanka. Bence sıçtık biz. Sıçtık sıçtık, atla bence. Atla atla atla.
Kanka böyle saklan gel gel gel. Aa, kanka bize bakıyor.
Aa atla. Kanka, kaç, tam kaçış zamanı, kaçış zamanı.
<laughs> Aşağı düştü.
Çık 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 kaçış zamanı. Çık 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 çık. Kaçış zamanı çık.
Kaç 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 kaç.
Gerisi. Kanka çık çık şuraya gir şuraya gir şuraya gir. Şuraya gir şuraya gir. Tamam gir gir tamam kal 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 burada kal burada kal burada kal. Sakın bir şey yapma.
Kanka net görecek bizi öyle yani, net görecek. Bence çok
Görmez, sakin ol bak izle şimdi Mert babayı görmeyecek bak izle şimdi. Diyor ki bu gerizekalılar nerede? Kanka yapma. Mal mal ne yapıyorsun?
zıpladım.
Ne yapıyorsun oğlum? Yapma öyle bir şey öyle bir şey yapma kanka zıplama zıplama. Yapma öyle bir şey sakın. Kanka gördük az siktir sıçtık. Allah gördü bizi bu.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Kanka oraya girme girme.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Ana. <laughs> Oğlum, aa, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aa, aa, bana takıldı bana takıldı bana takıldı. Bana takıldı.
Tamam tamam tamam, çok güzel yere saklandım. Yine çok güzel.
Ya nasıl öldüm nasıl öldüm?
Yine beni kovalamadı.
Ya Efe kanka niye kafanızla ben öldüm amına koyayım ya. Allah'ım ya.
Kanka yes be, ben ölmedim ya. Ben yine aynı yere saklandım işte bu be.
Hadi inşallah senin oraya ama da artık ya bitti ya. Of. Bitti oyun ya. 40 saniye hayatta kalsaydık keşke. Oyun bitti. Arkadaşlar bu son elimiz, hadi bakalım. Son elimiz bu. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bu arada <laughs> biraz fazla üzüm yedim herhalde. Baksanıza daha hala var ya. Göstereyim size şöyle. Hala üzüm var bak.
Kanka bak, kanka bak benim de canım üzüm çekti ha.
Şimdi bir üzüm yiyeceğiz. Bakalım kime bu olacak.
Abi üzüm harbi çok, abi üzüm harbi çok güzel. Ya çok güzel abi.
Hı-hı.
Abi üzüm çok güzel meyve ama abi çok güzel meyve.
Kanka bu gerizekalı.
Abi-
Bunu biz yakalanmayız bence. Bu gerizekalı bu. <laughs> Ben bunu 2 saattir görüyorum da hiçbir şey yapmıyor bu.
<laughs>
Hadi gidelim. Kanka nereye gidelim?
Kanka üzüm meyveydi değil mi? Üzüm meyve miydi? Üzüm meyveydi değil mi?
Yok kanka sebze ya. <laughs>
Ya kanka ne bileyim ben karıştırıyorum çünkü genelde.
Ben de ya kanka şaka yapıyorum. Şey meyve. Meyve meyve. Bir saniye.
Abi yine o Yaladovna oğlum o oynamayı bilmiyor ki. <laughs> Allah Allah.
Kanka gelsene. Gel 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 gel.
Abi neredesin? Neredesin lan?
Şeydeyim. Şu ha, buradayım.
Abi kanka gel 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 kanka bak biri o çok güzel yere gitmiş bak biz de oraya saklanalım lan. Bak bak nereye saklanmış lan bu. Bak kanka şuraya saklamış. Oraya nasıl çıktı lan o? Şuraya... Aa hileciymiş lan bu. Ha ben de orada bir şey var zannettim. Abi dur şuraya saklanabiliyorum bak şurada bir çıkıntı var.
Ha. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz gel.
Ananı sikeyim.
Bir şey olmaz. Çık rahatça.
Hayır kanka bizim oraya gelirse zıplayacağım. Adım sayısı düşüyor lan, bir saniye dur.
Ha bak şurada saklanma yeri var çünkü bir tane.
Oğlum adım sayısı düştü kanka, kaç kaç, adım sayısı düşüyor, ananı avradını.
İşte
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ah, kanka adım sayısı düştü. Kanka dikkat, adım sayısı düştü. Dikkat dikkat.
kanka geldi vallahi geldi. Oğlum bak bu akıllanmış ya, oynamayı az çok öğrenmiş herhalde.
Kanka çık bence buradan çıkalım ya. Çok sıkıntılı.
Ananı sikeyim. Aşağı düştüm. Hayır ya, aşağı düştüm ya.
<laughs> Hadi bakalım bir şey olmaz inşallah ya.
Hayır ya.
Ben de atladım aşağı.
Kanka nerede lan bu?
Hadi ben de atladım.
Ananı sikeyim, beni gördü herhalde. Ha yok, beni görmedi lan salak.
Az siktir. Adım sayım niye benim düşüyor? Adım sayım niye benim düşüyor? Bir de bir sıkıntı var bir yerde bak. 170 falan oluyor bak. Nerede bu adam? Ha şurada. Ha bize mi geliyor? Ananı avradını bak.
Kanka şeye geldi.
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Zıplama yerine geldi.
Bana geldi, bana geldi, bana geldi.
Zıplama yerine geldi.
Çık çık çık, bana geldi, bana geldi. Çık çık çık. Sen çıkamaz. Hadi inşallah çıkamaz bu gerizekalı. Ananı avradını. Ananı avradını. <laughs> Ben öldüm. Allah belanı versin. Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm. Hay. Şerefsize bak, beni gördü ilk bak. Allah. Oha!
Salak beni de gördü. Kaç. Kaç. Kaç kaç kaç, beni de gördü.
<laughs> Oğlum.
Kaç. Kaç. Kaç.
Oğlum oyunda iki tane hileci var lan oyunda.
Kaç.
İki tane hileci var. <laughs> Hadi çık oraya.
Aga videodayım.
Kanka, kanka şu sağ tarafa git, sağ tarafa git, sağ tarafa git, sağ tarafa, sağ tarafa.
Gel.
Düş, diğer kutulara git oğlum.
Ananı sikeyim.
Oha.
<laughs>
<laughs> Ha şu kutulara git, kutulara. Ha o tarafa git, atla o tarafa.
Kanka dur ben buna. Kanka bana gel, ben bunu kaç kaç kaç.
Tabii de öyle bir şey olmaz.
Hop şöyle. Hop şöyle. Ah öldüm ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Oğlum ya.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.